Değerli gençler, ülkemizin umudu ve güvencesi sizlersiniz. Bu gerçeği Mustafa Kemal Atatürk bütün umudum gençliktedir diyerek ülkeyi ve bütün değerlerini gençlere emanet ederek göstermiştir.
Oğlum yandan çekmektense şeyden çekseydik ya.
İnanıyorum ki sizler de umutları ve güveni boşa çıkarmayacak, ülkemizi çağdaş uygarlık düzeyine çıkaracaksınız.
Önden nasıl çekeceğiz? Yok, mezuniyet hatırası var ya. Ha, gidek mi? Bilmiyorum ki. Şu adam nasıl mezuniyet?
Bilim ve teknoloji gelişmeleri izleyecek, o gelişmeleri öğrenerek milletimizin değerli evlatlarına hizmet olarak sunacaksınız.
Aktörse buradan çekelim.
Buna bütün kalbimle inanıyorum. Ülkemizin geleceği siz değerli gençlerimizin bundan sonraki her başarısı gurur kaynağımız olacaktır. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Okul Aile Birliği Başkanımız Temel Avcı'ya teşekkür ediyoruz.
Sımsıcak sevgimiz, yeşerecek bilgimizle su olur, hava olur, ateş oluruz. Mustafa Kemal'in gençliğiyiz biz. Bugün de yarın da karanlık düşüncelere güneş oluruz biz. Mezun öğrencilerimiz adına duygularını dile getirmek üzere 12C sınıf öğrencimiz İbrahim Seyrekbasan'ı mikrofona davet ediyorum.
İnşallah taşa bak işaret.